Hadi odamıza gidelim Nazancığım.
Acele etme. Annem hazırlık yapıyor.
Kız çok sabırsızlanıyorum ama.
Hadi yavrularım, Allah mesut etsin. Allah bir yastıkta kocatsın.
Sağ ol anne.
Sağ ol evladım. Hadi çocuğum. Hadi bir tanem.
Anne, ben çok korkuyorum ha.
Ah yavrum saçmalama, korkacak ne var? Hepimizin başından geçti. Senin en güzel günün bu. Hadi bir tanem.
Anne, sen orada dur tamam mı?
Ha yavrum. Tamam yavrum, ben şurada bekleyeceğim seni. Hadi. Hadi bir tanem. Hadi yavrum, hadi. Dur yavrum.
Anne, sen burada dur tamam mı?
Buradayım yavrum, seslen gelirim ben. Hadi çocuğum.
Lambayı söndür.
Niye ki?
E, çok ayıp.
Aa, ayıp olur mu? Hayatım bugüne bugün nikahlı karımsın ama.
Ay çok ayıp ama.
Aa, Nazan'ım, canım benim, sevgilim.
Dok dokunma.
Şükür kavuşturana hep bu anı bekledim.
<laughs> Huylanıyorum.
<laughs>
Huylanıyorum.
Aa, ne yapıyorsun ama Nazan?
Aa, ne öyle hemen evlendik diye şey yapmamız mı lazım?
Ne yapmamız mı lazım?
E anladın sen işte öyle şapur şupur. İlla çuvala mı girdi? Hadi gel otur konuşalım birazcık.
Ya ne konuşacağız Nazan? Biz buraya konuşmaya mı geldik?
E konuşacak çok şeyimiz var.
Yapma. Yapma tatlım benim. Hadi soyun. Hadi.
Şimdi annemi çağırırım ha.
Bak.
Söndür şu lambayı.
Ya yine başlama Nazan ya.
Lambayı söndür, ben de gözlerimi kapatacağım.
Niye kapatıyorsun gözlerini?
Annem öyle dedi. Söndürsene lambayı. Ne bakıyorsun öyle yiyecek gibi?
Yerim vallahi kız. Ne tatlı şeysin sen öyle.
Aa, balık balık kokuyorsun sen.
Kız üç kere yıkandım, kokular sürdüm vallahi.
El sürme bana.
El sürmeden nasıl yapacağız o işi?
Aa bak el sürmek dedim de aklıma ne geldi.
Ya yapma Nazan ya. Biz buraya evcilik oynamaya mı geldik?
Aman tamam. Hadi yumuyorum gözlerimi bak.
Heh.
Bir korkut.
Korkutma.
Nazan. Nazan numara yapma ya. Nazan. Ya Nazan. Necla Hanım teyze. Koşun, Nazan bayıldı, kolonya getirin.
Of, patlayın inşallah yine mi?
Ya amma da illetli bir kızım varmış be Necla Hanım teyze.
Teyze deme bana, çekil şuradan. Adam olup bir işi beceremediniz be.
Ne var ya?
Ne oldu sana yine kız?